Yani Çift Kişilik Odanın ilk bölümünü az önce izledim ve gerçekten bu bölüm seni hemen içine çekiyor. Başlangıçtan itibaren iki yabancı, tek bir oda ama gerilim hiç de basit değil. O utangaçlık, merak, söylenmeyen sorular hepsi hissediliyor ve karakterlerin birbirlerine bakışları, hani bir şeylerin patlamak üzere olduğunu hemen anlıyorsun. Bir saniyeliğine görüntü yönetiminden de bahsedelim mi? O yakın planlar, ışık kullanımı, sessizlik bile yüksek sesle konuşuyor gibi. Neredeyse odanın kendisi bir karakter gibi. Onların arasında nefes alıyor adeta. Şimdi başrollerimize gelelim. Kimya, ince ama çok güçlü. Çok fazla konuşmuyorlar belki. Ama gözleri her şeyi anlatıyor. Tam bir slow burn havası var. Hani şu yavaş yavaş bir şeylerin büyüdüğü hikayelerden kopma noktasına kadar. Ve o yaklaşık onuncu dakikadaki sahne var ya, sonunda biraz daha açık konuşmaya başladıkları an, tüylerim diken diken oldu. O an ikisinin de yara aldığını fark ediyorsun. Belki fiziksel değil ama duygusal olarak kesinlikle. Ve bu seni daha fazlasını öğrenmeye itiyor. Eğer bu diziyi geçmeyi düşünüyorsan yapma. Çünkü bence olaylar yeni başlıyor ve çok ilginç bir yola giriyoruz. Bu arada eğer sen de izlediysen o final sahnesi hakkında ne düşünüyorsun? Son sahne hiç beklemiyordum açıkçası. Yorumlara düşüncelerini bırak. Teoriler, tahminler ve sence birbirlerine gerçekten aşık olacaklar mı? Yoksa her şey dağılacak mı? Ayrıca bu analiz hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma ve abone ol. Çünkü her bölümü tek tek analiz edeceğiz. Güven bana. Bu dizi yeni başlıyor.